Alemlerin yüce Rabbi olan Allah'a ibadetle yetişmiş bir delikanlı. Öyle bir genç ki namazına vaktiyle başlamış, buluğa erdiği gün namaz kılıyor. Öyle bir hanım kız ki başını vaktiyle örtmüş, buluğa erdiği gün zaten başı örtülü. Öyle bir delikanlı ki babası kendisini yanına aldığı zaman o günden itibaren babacığım dürüst çalışacağız, halal kazanacağız diyor. Eğer evlatlarınız, yavrularınız yarın kıyamet gününde o korkunç günde arşın gölgesinde olsunlar istiyorsanız onlara namazı emredin. Onlara tesettürü emredin. Onlara istikamet emredin. Onlara güzel ahlak emredin. Onlara dürüst olmayı emredin. Onları İslam ahlakıyla yetiştirin. Anne ve babasına ve milletine, etrafındaki insanlara saygı duysunlar. Namaz göz göre göre asla geçiremesinler. Bir oruçlarını tutsunlar, zekatlarını versinler, büyük günahlardan sakın, sakınsınlar. Yarın hep beraber arşın gölgesinde olalım inşallah.